Hadi yazdım bunu.
Aha.
Kakaleyte. Hakan önüne. Hakan Çalhanoğlu.
David Beckham. David Beckham.
Hayır.
De Bruyne. Şöyle gördü Muslera'ya.
Hayır.
Muslera.
Hayır. Hayır.
Muslera. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Berke ile birlikte kalede Icardi vs Dzeko challenge yapıyoruz. Ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. Çünkü yarın derbi var. Berke hoş geldin.
Abi.
Berkeciğim Hakan Çalhanoğlu diyorsun.
Evet abi onu soktum bu sefer.
Vay kral.
Abi 50 metre gelecek.
50 metre Hakan'la diyorsun ha.
Hakan yavaş.
Ya evet.
Kardeşim sen hiç Salah'ın bombeli şutlarını biliyor musun kardeşim?
Abi denemedim, görmedim.
Peki gösteririz anam. Bugün Berkeciğim ne yapacak? Beğeni sayısını yazacak. Yazdın mı Berke?
Bir şey yazdım abi, 5000 falan yazmışımdır.
Peki. Berkeciğim kendi kanalında yazacak.
Yazdım abi onda. <laughs>
Tamam Berkeciğim kaç metreden yazacak?
50 metre. 5 dedik. Yanına bir 0 diyelim.
Hadi bakalım. 50 metreden maçımıza... Berke ne yapıyorsun oğlum? Hadi başla lan, hadi hadi.
Bastım bastım.
Bu hak senin bekleyecek kardeşim. Ben bugün Berke'ye 45 metre minimum golüm var arkadaşlar.
Abi 50 diyorum, sen 45 diyorum. Yüzlerine bak arkadaşlar.
Ya oğlum ben atacağım ama. Olay farkımız o.
Ha sen garanti veriyorsun.
Net attım bu arada. Ya sen şu an kapağı ayarlamaya bak.
Garanti.
Ben bugün Eric Cantona ile oynayacağım. Şutu güzel diyorlar.
Bakalım güzel bir oyuncu bulayım şimdi.
Kardeşim şu ortadaki kardeşimi bir çeker misin?
Çektim abi. Kimmiş? Gel buraya oğlum.
Çektim mi? Al bismillah, bugün eve erken git.
Uy.
Oy!
Hiç elin yok.
Hocam Sneijder Neymar'ı gördü. Neymar. Tommy'yi açıyor bir çalım.
Tomiyasu eyvah.
Neymar. Hocam faul.
Kanka. Yolladı şöyle Beckham.
Ronaldo diyorsun. Ronaldo'cular işte Berke, Arda, Tolga, Hamit hepsi Ronaldo'yu oynatıyor ki Ronaldo'culardan beğeni almak için.
Beckham.
Bunlar hepsi ahlaksız.
Abi güzel şutu vardı yani en iyi şutu var onun o.
Peki kardeşim.
Hakan. Bak Hakan iyi izler şimdi.
Gel.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Ah be.
Kalede tarihin en iyi kalecisi Icardi var, farkında mısın?
Abi ya nasıl kurtardı ya onu?
Şimdi baba Salah baba başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ver.
Helal. Tık.
Baba kimi?
Yapmayın.
Şöyle Muhammed Salah'ı gördü. Muhammed Salah. Muhammed Salah.
Yapmayın.
Şöyle gördü Sneijder'i.
Hayır.
Wesley.
Hayır.
Sneijder. Oy.
Dzeko. Hayır lan açmamış.
Bir saniye. Bir saniye. Ah.
O da abi.
<laughs> Kimi indir kardeşim Baresi.
Onu da aldı. Hakan. Bıraktı. Rashford.
Oo, öyle bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Rashford. Vur oğlum. Ya Icardi yeter be kardeşim.
Baba adamsın. Vur, vur.
Beckham.
Ya aynen aynen baba vurdu şu an.
Lan. Geri çıkar.
Bu yol hocam Eric Cantona bıraktı Muhammed Salah.
Lan. Yapmayın.
Muhammed Salah çok güzel çalım Muhammed Salah.
Hayır. Yapma.
Muhammed Salah bıraktı hocam Messi'ye. Messi'den Muhammed Salah'a.
Hayır. Abi vur.
Bastı geri gitti. Bu Allah belanızı versin, nereye bıraktınız?
Abi fazla girdin ya, fazla girdin.
Baba ooo.
Oy Rashford.
Bugün çalımların günü.
Vur oğlum. Rashford. Lan ortaya vurma işte ya.
Bu musun lan sen? Bu musun Berke?
Nerede olursam olayım. Ben buyum.
Şimdi hocam Baresi
Hakan. Yazarsın buradan.
dışarıya doğru öldü. Hamburg golü olmasa Hakan'ın kariyeri. Şöyle yapma lan.
Kaka. Hadi yazdım bunu.
Aha.
Kaka Leite. Ay.
Berke'nin kakası tehlikeli geldi.
Benim kakam tehlikelidir.
Hocam deniyor gene bir şeyler. Başaramayacak, farkındayız. Dakikalar 40'a mı yanaştı?
Göreceksin abi.
Bana mı öyle geliyor? Yok.
Yok, ay 25 abi ya.
Oo tamam.
Daha sakin yani.
Ne bileyim 31'de gol atma isteğim vardı, o yüzden dedim, yanlış anlama.
Biliyorsun. Ben atmayayım abi.
Ver kardeşim. Hocam Baresi.
Hayır.
Geldi kardeşim. Bıraktı kardeşi Cancelo'ya. Cancelo indi Messi'ye. Messi Salah'a. Muhammed. Salah bombe!
Sakın. Dzeko.
Salah kendini niye fırlatıyorsun?
Pozisyon değişik açılardan görüntüde.
Eyvah.
Muhammed Salah aldık kardeşim. Ben gidiyorum.
Orayı. Gel abi. Aa.
<laughs>
Orayı.
Tam senden çıktı.
Fake yedik.
Oğlum dümdüz gittim lan. Hiçbir şey yapmadım lan.
Evet.
Messi. Bıraktı Muhammed Salah'a. Muhammed Salah kaldırdı bombayı.
Lan ne yapıyorsunuz?
Ha bunu istiyorum.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Biraz daha vur kanki. Vur. Neymar bıraktı.
Pirlo.
Pir. Of Icardi ne yapıyorsun oğlum?
Dzeko.
Pardon Dzeko. <laughs> Icardi dedim.
<laughs>
Yenge Elif dedin usta.
Hocam çok güzel pas Messi'ye. Eric Cantona'dan Messi'ye.
Cantona.
Messi gidiyor.
Yapmayın. Messi'nin önünde kaydık.
Oha. Hoca kırmızı be.
Hocam hiçbir şey yok ya. Tertemiz.
Ver kartı. Lan ne uyarıyorsun Arda?
Küfür et orada.
Arda kardeşler.
<laughs> Küfür etmesi lazımdı.
Versene. Sana Icardi gol atayım mı?
Hadi abi bekliyorum. Icardi gol 30 metre.
Oyuncu çekmeyeceksin erkek gibi.
Çekmiyorum abi ben. Ne zaman çektim?
Baba Icardi korner gol. Ne korner lan? Pardon tay.
<laughs> Taç bir.
Free kick. Allah belanı versin, elim kaydı.
Oha! Bastırın. Carlos. Hayır.
La.
Allah Carlos. Yürü. Rashford. Tık.
Hayır hayır, kale boş kale boş kale boş.
Ronaldo. Al onu. Hakan al. Vur lan.
Ver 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 ver.
Ya hayır ya.
Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Cantona bıraktı.
Geçti. Beyler hadi. Bir daha.
Lan dokunun, kimse dokunmuyor, kimse dokunmuyor.
Kaka. Hakan. Ya.
Baba geldi Neymar'a. Neymar. Neymar alsana topu.
Yapma.
Neymar Allah belanı versin, bu ne?
Neymar. Neymar da patladı.
Oğlum kaleciler var ya devleşti ha.
Baksana kurtarışlar.
12 kurtarış anasını satayım, yesenize lan.
<laughs> Yiyin şunları ya.
Lan sizi yiyin diye aldık ha.
Şöyle. Tomiyasu.
Onun sebebi neydi? Tomiyasu'ya desen ki oradan vur, o demiş der ki yok.
O Japon öyle konuşmaz.
O Kontano da yok yani. Kontano ne lan?
Kim mi?
Cantona pardon. Yok yok.
<laughs> Yok abi o.
Abi Cantona eşek. Boş o kadar para verdim ya. 12.000 MyClub verdim Cantona'ya ya.
12 mi? Daha fazla mıydı abi?
Geriye gelen forvet olduğunu görseydim para vermezdim bu arada.
Zaten çöp.
Pardon 14.000 MyClub verdim.
14 bin, 14 bin. Kim mi? Hadi oğlum sen at bari.
At artık Berke ya.
Atacağım ya, yeter ki artık.
<laughs> Oğlum bu kaleci ne yapıyor lan? Tamam Dzeko korner gol at hadi, Dzeko korner gol hadi.
Abi normalde bir tutmazdı. Tamam hadi tamam.
Aynen Dzeko atar abi. Ben Dzeko'ya inanıyorum. Yetenek.
67 vuruyormuş bir de.
Bana da ver oradan, ben Icardi'yle atayım.
Girdi.
Hocam kimi vurdu?
Hayır.
Muhammed Salah koş kardeşim.
Yapma.
Muhammed Salah, Muhammed Salah, Muhammed Salah.
Yapma. Sakın. Tutun lan.
Muhammed Salah, Muhammed Salah geldi.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır ya.
Sapladım. <laughs> Muhammed Salah.
Biraz zor daha ben sanırım.
Berke'yi kandırdım. 50 metre. Bir dakika kayıyor bak hele.
<laughs> Önce geçeyim dedim var çaresizlik.
<laughs>
Bir müsaade ederseniz.
Çaresizlikten abi ben de yazacağım bak, ben erkeğim, kalede adam varken atacağım. İzle onu.
Tamam at hadi.
İzliyor musun?
Peki. Hocam Messi kimi?
Hayır ya.
Kimi gidiyor? Şöyle Messi'ye.
Yapma.
Messi. Lionel Messi. Abi çok kolay alıyor lan.
Dzeko.
Çok sinir bozucu.
Bufflanmış herhalde bunlar ya. Tık.
Hocam Snyder güzel hareket.
Eli kontrol etti.
Şöyle baba Neymar'a doğru, Neymar bıraktı Cancelo'ya.
Yapma.
Cancelo. O lan Dzeko köyünüze dönün lan.
Ye Dzeko. Oğlum siz nesiniz böyle? Hakan. Tık. Rashford.
Evet.
Hakan önüne. Hakan Çalhanoğlu.
Oy rövaşata.
Oy.
Ne rövaşatası? Ölü yaprak abi. Ben niye böyle karıştırdım terimleri lan? Hocam bıraktı Muhammed Salah'a.
Alıyor veriyor, alıyor veriyor.
Muhammed Salah. Oyun değişikliği kardeşim.
Delight. Yıktı.
Bu maçta minimum 2 gol olmazsa bu maçı paylaşmayız arkadaşlar. Garantisini veriyorum.
Bir tane daha atacağım o yüzden.
Sana bir tane erkek alacağım. Bunu var ya unutma, tamam mı?
Abi sana bir sürpriz koyuyorum. Sana bir sürprizim var.
Sana var ya muhteşem bir sürprizim var sana. Harikulade sürprizim var.
Benim daha güzel bir sürprizim var.
Ya haberin olsun. Abin sana sürprizlerle geldi. Şimdi geldik kardeşim. Maradona şuraya çektik kardeşim. Üzerine geldik buraya. Baba De Bruyne. Gel Beckham gel kardeşim. Sadece izle. Sana öyle bir adamla gol atacağım ki diyeceksin ki oha ya. Oha. Baba kimi? David Beckham. David Beckham.
Hayır. Yok, <laughs> Dzeko.
De Bruyne.
Hayır.
Puyol geldi.
No. Ha Dzeko.
Oha. Oha. Oğlum bana öbür taraftan ver ya. Ben Icardi ile atmak istiyorum ya.
Hep orada. Buradan abi.
Abi burada ters oluyor, ters. Gene de gel Trivela korner gol atayım, ne yapayım yani.
Hadi at.
Mecburen bana şov yaptıracaksın ya.
Yukarıda Trivela var mı?
Abi yoksa da oluştururuz gel.
Dzeko. Hayır. Aha.
Al lan.
Lan. Vurun lan, vur vur.
Ulan.
At ileri. Yürü.
Hayır.
Tadic.
Hayır. Tadic mi?
Hadi. Beckham. Lan hayır.
Aa, bir şey bir şey bir şey. Kimi bıraktı Maradona'ya.
Hayır ya.
Tamam tamam.
Yürüyün beyler, yürü.
Kimi? Aferin. Bir geri zekalı kimi?
Aha.
İlk adam geçiremedi.
Yürü.
Aferin Cancelo. Bıraktı De Bruyne.
Yapmayın. Kimi? Aldı Messi. Tık. Lan
Cancelo bıraktı Baresi'ye. Baresi Ronaldo'ya. Ronaldo.
yapmayın. Koulibaly. Aldı. Kimi?
Gel kardeşim. Şimdi geldik baba. Griezmann. Sadece izle.
Yapma. Evet.
Al. Maradona.
Bastırın.
Muslera. Abi 5 kişi geliyor Muslera atmasın diye ya.
Tadic. Tadic.
Of of of.
Hadi yürü.
Hayır hayır Tadic köyüne dön.
Messi. Messi.
Ama utanmadan yaptığı işe bakar mısın? Tadic'le vursana. Ya şu Fenerbahçe halkı mutlu olmasın mı ya?
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz?
Baba lan nereye atıyorsunuz? Arabası ne Muslera'ya? Lan ne yapıyorsun Maradona?
Na.
İçinden geçti lan. Baba bırak De Bruyne.
Maradona sattı.
De Bruyne. De Bruyne. Şöyle gördü Muslera'ya.
Hayır.
Muslera.
Hayır. Hayır.
Muslera!
Ya. Abi.
Fernando Muslera! Dzeko'ya gol attı. Paralel evrende Muslera.
Böyle bir hangi evrendeyiz ya?
Abi Fernando Muslera attı. Reisim attı.
Bir de kaydı ya.
Abi adam kaydı lan.
Ayıp.
Baba baba.
Nasıl attı ya?
Oğlum sağından attı.
Reaksiyonla yaptı.
Solundan geçti. Ve sapladı baba.
Adam reaksiyonu
Muslera. Gör oğlum. Bunu her adam atamaz. Muslera atar.
Cidden bu arada.
Gel.
Hadi alın. Bir de sen at. 50 metre. Erling Haaland.
Icardi orada sarışın bir kız vardı, ona bakıyordu.
Mauro Icardi'nin.
Hayır lan.
Muslera! Muslera!
Yapma.
Fernando!
Dzeko yeter ya. Yeme ondan.
Tamam sakinim. Abi Muslera mısın be?
Derbede sen atacaksın. Derbede sen atacaksın.
Baba Beckham bıraktı De Bruyne.
Yapmayın.
Kevin De Bruyne.
Buraya. Yine Dzeko.
Abi geri. Oğlum çok kötü vurdu.
Tomiyasu tık. Messi.
Baba yapma be.
Bırak. Hadi biz de atak bir tane.
Sen atamazsın bu.
Şeref golü.
Sen atamazsın.
Hadi ben neydi?
Baba Cancelo, Ronaldo bıraktı Beckham'a. Beckham'da hocam De Bruyne.
Hayır. Tomiyasu attı. Haaland. Erling. Hayır.
Berke tebrik ederim. Baba ben Muslera'nın golünü 2 gollük sayarım.
Ben. Abi 3 gollük hatta.
Baba 24 kurtarışı var.
Çalım yaptı.
Belki 16 kurtarışım var. <laughs>
Benimkiler girmiyor ya. Icardi iyi kurtardı bence.
Ya gerçekten yazıklar olsun ya. <laughs>
16 kurtarıcı Dzeko.
Baba erkek gibi oynadık. Sağlam oynadık. Muslera'yla maçı bitirdik kardeşim. Elimize sağlık. Berkeciğim hoş geldin. Ne hoş geldin lan?
Abi hoş geldin.
<laughs> Videoya geldiğin için teşekkür ederim.
Geldim abi.
Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.